Emine uyan!
Allah! Baba! Ne oldu baba? Deprem oldu. Evin başımıza yıkıldı. Ne oldu baba?
Dur, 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 korkma, deprem falan olmadı. Ama birazdan olacak. Ben birazdan bu evi 7.8 şiddetinde sallayacağım. Kız nerede?
Hangi kız baba?
Emine silkelen bir kendine gel. Son defa soruyorum, Hayat nerede?
Hangi Hayat baba?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim.
Babam senin hey heylerin üzerinde. Hadi gidip yatalım, sabah kahvaltıda konuşuruz bunları. Hadi Allah rahatlık versin.
Bir dakika, nereye kaçıyorsun, dur bakayım. Kendine gel, son defa soruyorum. Hayat nereye dur?
Ha. Sen hayatı diyorsun, bizim hayatı.
Ya bizim hayat.
Ya babacığım nerede olacak? Çocuk yatıyor, uyuyor odasında.
Ha, hadi gidelim üzerini örtelim.
Yok baba, şimdi bu saatte olur mu? Uyuyorlardır, yazık yavrucaklara. Hem bak genç kızların odasına bu saatte, gecenin bu saatinde böyle baskın yapar gibi girilmez. Allah muhafaza, bunalıma girer bunlar. Zaten biliyorsun bunların hepsi ayrı bir çatlak.
Ben onları bunalımdan çıkarırım. Düş önüme.
Eyvah, yandık.
Yürü.
Bu kız ne zaman geldi ki acaba?
Bir şey mi dedin Emine?
Yok bir şey demeyelim babacığım. Bak ne güzel uyuyorlar. Hadi babacığım gidip biz de yatalım uyuyalım babacığım.
Dur bakayım dur. Hayat kocasının yanına olduğuna göre burada yatan kim? Aç bakayım şu yorganı.
Niye açayım baba?
Aç.
Ha babacığım kızları uyandırmayalım. Bak mışıl mışıl uyuyorlar. Hadi gidip bak yatalım, gözümden uyku akıyor babacığım ne olursun.
Emine çenen düştü. Sana ne diyorsam onu yapacaksın. Aç diysem aç şu yorganı.
Dede, annem haklı, siz gidin.
Aç bakayım o ne?
Açma dede, açma.
Git aç çocuğum. Aç şunu.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bu gözlerim bunları da mı görecek diye.
Emine niye senin betin benzin attı?
Olmadı bir şey baba, yok bir şey baba. Allah'ını seversen gidip yatalım.
Dur bakalım, sen niye öyle panik oldun?
Hadi gidip uyuyalım baba.
Dedem!
Kerem!
Hırsızı var.
Hürmetler, verin elinizi öpeyim.
Ulan sen burada ne arıyorsun? Sen ne biçim insansın? Ulan senin burada ne işin var? Ben sana şimdi ne yapayım? Ulan ben seni ne edeyim? Ha seni ırz düşmanı seni.
Bittik.
Kerem. Çok canın yandı mı uşağım?
Yok dedem, olur mu öyle şey? Sizin vurduğunuz yerde gül biter.
Ey buna sevindim.
Yalnız o ne yumrukta öyle, yeminle yıldızları saydım ya.
Biraz elim ağırdır.
Dedem, sen gençken boksla mı uğraştın?
Uşağım yat da biz de uyuyalım hadi.
Dedem, ben salonda yatsaydım keşke.
Ama yeter vır vır da vır vır uyu dedik. Uzan uyu hadi.
Tamam uyuyalım dede, bari şunu çözseydik ya.
Olmaz, o sigortadır, çözülmez.
Ne sigortası?
Sağlık sigortası. Senin sağlığın için yaptım bunu böyle. Şimdi başka bir odaya girersin biliyorsun yanlışlıkla, senin için hiç iyi olmaz. Hadi Allah rahatlık versin.